Kaç yaşındasın?
otuz dokuz.
kırk yaşında. Ben de altmış yaşındayım. Kaç sene önce tanıştık?
Ee, on beş sene.
on beş sene önce. Şurada Westin Otel değil mi?
Evet.
Westin Otel'de bir mobilyacı bir
Firmada çalışıyordum.
firmada çalışıyordu. Onunla beraber Çin'e gelmişler. Nasıl tanıştık? Sen hızlıca anlatsana şöyle.
Westin'de, lobide, kafede oturuyorum. Tayfur abi de yenge hanımla, Seda ablayla beraber. Ben kafede e, Çinli garsona "Black tea please" diyorum. Beni anlamıyor. "Black tea please" diyorum, anlamıyor. Lan "Black tea please" diye bağırınca hop dedi, birader yengem var dedi, küfür etme dedi.
Lan
Arkaya döndüm.
as aslında yengem var değil de o Çinli kıza lanlı lunlu konuşma.
Baktım Tayfur abi.
Biraz da böyle ters bir şeyler söyledin herhalde değil mi?
Doğru. Söyledim, söyledim.
Söyledi söyledi.
Doğru.
Lan değil sadece. Ben de kalktım dedim ki genç delikanlı dedim. Niye dedim bu Çinli kıza şimdi sen Türkçe, kız Türkçe anlamıyor.
Niye küfür ediyorsun?
Evet.
Evet.
Bir de yani biz Asyalıyız, Orta Asya'dan gelmişiz. Sen yani onlar da senin soyundan o Asyalılara niye küfrediyorsun abi, sen anlamıyorsun diye. Engin'le bak o gün tanıştık. Bugün kaç senedir değil mi?
on beş sene.
on beş senedir. Şu anda Engin'in dört tane mağazası, fabrikası, işi, gücü maşallah, çalışkanlığı gençlere örnek olsun.
Teşekkür ederim.
Yolun açık olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Amerika'da mallarını satıyoruz. Bak dün ne dedi Amerika'daki arkadaş? Şu anda dedi, şu anda mağazada Türkiye'den beş yerden mal var. Bütün gelen müşterilerin gözü Norde'den gelen malların
Kalitesinde Teşekkür ederim.
kalitesinde, kalitesinde, detaylarında.
Teşekkür ederim. Daha.